Merhaba balık burçları ve yükselen balıklar, hoş geldiniz. Bu videoda dört ve on Mart haftasını konuşacağız. Şimdi zaten bir Mart'ta Venüs Kova burcuna geçti. Ve bu sizin aslında on ikinci eviniz, yani bilinçaltınızla ilgili konular veya çok göremediğiniz bir yer, yani ilişkilerinizi, parayla ilgili konularınızı çok yönlendiremediğiniz ve birazcık da bilinçaltınızda bunları çok çevirdiğiniz, zorladığınız ve bunlarla ilgili yoğun bir gündeminizin ve yani en azından kafanızın içerisinde yoğun bir gündeminizin olacağı bir dönem. Bu bir Mart'la yirmi altı Mart arasında seyrini sürdürecek bu durum. Şimdi bu çalışma arkadaşlarınız, çalışma koşullarınızla ilgili de olabilir. Hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerle ilgili e, gelişmeler, güzel kısmetler de olabilir. Bunlar size e, akabilir. Ve bununla birlikte e, sağlığınızla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Ama yine de ilişkiler, e, kadın erkek ilişkileri, sevdiklerinizle, kadınlarla ilgili ilişkilerinizde, parayla ilgili konularınızda, güzellikle ilgili konularınızda daha fazla bilinçaltınızın yoğul, yorulduğu bir dönem aslında. Çok bu konulara yönleneceksiniz. Şimdi zaten e, Venüs Oğlak'tayken e, arkadaşlarınızla ilgili, gelecek ümitlerinizle ilgili karamsarlık, e, dönüşüm, sorumluluk, parasal sorumluluk, ilişkilerle ilgili sorumluluklar çok artmış olabilir ve bunlar bir dönüşüme uğramış olabilir. Bu yüzden yani bundan dolayı e, Venüs Kova'ya geçtiği zaman ilişkilerde biraz daha bağımsızlaşma, özgürleşme, biraz daha böyle kendinizi uzaklaştırma isteği içerisinde olabilirsiniz. Bununla birlikte daha çok dışarıya, yani kafanızı o kadar doldur ki yani tam özgürleşmiş olabilirsiniz ama bilinçaltınız bunlarla yoğun bir şekilde gündeminiz etkilendiği için daha çok arkadaşlarınızla birlikte dışarıda sosyalleşme ihtiyacı içerisinde de olabilirsiniz. Ve burada biraz daha ben diyeceğiniz bir gündem var. Yani hani e, ilişkiyle ilgili, özellikle parayla ilgili, tabii bunu da çok kestiremiyorum. Çünkü bilinçaltınızla ilgili bir konu olduğu için her an her şey değişebilir. Yani e, burada daha farklı marjinal fikirler içerisinde de olabileceğiniz, düşünceler içerisinde olabileceğiniz, farklı bakış açıları katacağınız hayatınızda bir e, dönem de olacaktır muhakkak. Şimdi altı Mart'ta bir yeni ayımız var ve dört beş Mart'ta özellikle bu yeni ay öncesinde işler biraz sıkışabilir. İstediğiniz gibi ilerleyemeyebilir. Çok fazla işleriniz üzerine boca olmayın. Yani bir rahat bırakın. Ee, yeni aydan sonra veya da bir süre sonra daha çok toparlanacaktır. Gereksiz böyle sıkışmalara bir de siz üzerine yüklenmeyin. Bir iki gün sakin bırakmanızda fayda var. Ee, burada altı Mart'ta burada da tüylerim var. <laughs> Jüpiter'in tüyleri geliyor. Ee, şimdi altı Mart'ta ki bu yeni ay aslında sizinle ilgili. Yani çevresel koşullarınız, kendiniz, fiziki durumunuz, sağlığınız, eşle ilgili, ortaklarla ilgili konular ve eviniz, aileniz ve çalışma ortamınız, bunlarla ilgili konularda bir yön bulamadığınız, karar vermekte zorlandığınız, biraz kapıp koyuverdiğiniz, hayata güvenmeniz gereken, kabullenmeniz gereken bir yeni ay aslında. O yön bulma sizi biraz sıkabilir, yorabilir.
Biraz keyfinizi kaçırabilir ama günün sonunda kabullenmeniz gereken bir noktaya da gidiyorsunuz aslında. Ve burada Merkür de retro. Zaten Merkür bütün Mart ayı boyunca Mart'ın sonuna kadar retrosunu devam ettirecek. dört Mart'ta sıkışmaya başlıyor artık. altı Mart'ta tamamen retro olmuş olacak. Ve bu size aslında e, gündeminizi biraz daha kendinize döneceğiniz, yani e, hani eşle ilgili konuların size geleceği, yani ortaklık konuların da gündeminize geleceği, belki geçmişte bitiremediğiniz noktalar varsa bu retroda bunlarla ilgileneceğiniz e, ve daha çok kendi hayatınıza, kendi iç benliğinize, hayatınıza, duygularınıza yönleneceğiniz bir dönem. Yani Merkür retrolarında diyoruz işte ticari anlaşmalar yapmayın, işte sözleşmelerinize dikkat edin, kardeşlerle ilgili, ticari teknik konularla ilgili tekrarlar olabilir diyoruz. Ama bunun haricinde daha duygusal hayatınızda da dediğim gibi kabullenmek durumunda fazla merhametli davranmak, fazla empatik, o empati yapabilirsiniz etrafınızdaki insanlarla, özellikle bu yeni ayda ve retroda da bunu çok fazla yoğun bir şekilde zaten sürdüreceksiniz. Dediğim gibi kendinizi ortaya koyacağınız, farkındalıklarınızın olacağı ama biraz yön bulmakta zorlanacağınız ve kendi içinize döneceğiniz, duygusal hayatınıza daha çok bakacağınız bir dönem. iki bin on dokuz yılı boyunca bütün Merkür Retroları da su burçlarında olacağı için bu özellikle dediğim gibi Merkür Retrolarında yoğun bir şekilde bunları hissedeceksiniz. Burada e, eşle ilgili konular ve ortaklık konular da bir e, tekrar getirebilir. Yani tekrar bakmanız gereken konular burada e, hayatınıza girebilir tekrardan. Ve bununla birlikte tabii altı Mart'ta Uranüs e, Boğa burcuna giriyor. Sizin çalış e, iş hayatınızla ilgili konular var. Çünkü ticari konular, teknik konular, yazışma, çizişme, eğitim, sözleşme veya konuşma konularınız, yakın çevreniz. Bununla birlikte tabii ki de belki yayıncılık, yabancılarla ilgili konular, akademik konular, felsefeleriniz, inançlarınız, düşünce biçiminiz, bununla ilgili gerçekten bu yedi sene boyunca bir aydınlanma, bir farkındalık olabilir. Bunun yanında parasal konular da tabii ki de olabilir. Yani çok sabit olarak düşündüğünüz konuları aslında bu yedi sene boyunca bırakmak durumunda kalacaksınız. Hayat bir şekilde size bunları bıraktıracak diyorum. Bunu özellikle çok yoğun bir şekilde söylemek istedim. Çünkü Uranüs Boğa videolarında sadece balık burçları çok serzenişte bulunmuş. Çok haklısınız. Sonra ben de videoyu seyrettim. Bayağı bir karışık anlatmışım. Söyleyebileceğim en önemli konu, bunu da burada en azından seyrederseniz görmüş olursunuz. Sabit olarak fikirsel fikrinizin hani böyle asla değişmeyeceğini düşündüğünüz her şey bu yedi sene boyunca değişebilir.
Yakın çevrenizle ilgili konular, sözleşmeler, yazışmalar, ticari, teknik, kardeşlerinizle ilgili konular ve e, yabancılar, yayıncılık, akademik, inançlarınız, hayat felsefenizle ilgili konularda bu yedi sene boyunca büyük değişimler, asla değişmeyeceğini düşündüğünüz, kalıplaşmış olarak düşündüğünüz her şeyi değiştirebilirsiniz. İlişkiler olabilir e, ve parasal konular, güzellikle ilgili konular, hani kalıplaşmış konular, sabit sabırla gittiğiniz bazı konuları artık hayatınızdan çıkartmak zorunda kalabilirsiniz. Bu aydınlanma şeklinde de gelebilir. Zaman zaman zorla artık hani, hani siz değişemiyorsanız hayat size zorla değiştirtir diye bir durum var ya, öyle de olabilir diyorum. Ee, ve en uzun videoyu <laughs> burada yaptım. Çünkü orada size hani anlatamadığımı düşünüyorum. Ee, bu kadarı bile e, hani koca bir beş altı videonun dakikalık videonun yerine geçeceğini düşünüyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta olsun diyorum. Ve sosyal medya hesaplarımdan da beni takip etmek isterseniz aşağıda hepsi yazıyor. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.